Kıymetli değil.
Yok. Seninki patlıcan, benimki can, seninki patlıcan.
Gel abi buraya karga kurullar. Atını karga şöyle gel.
Nereden geleyim?
Gel aşağıdan al gel.
Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Gel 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 gel. Gel.
Orada yılan varsa buraya aşağı akar gelir.
Yok yok, yılan yok. Şuradan başla toplamaya abi.
Ben az bir şey alacağım, az bir şey aldım.
Ha şuradan başla toplamaya ha. Buraya gel.
Emin misin burada bir şey olmadı?
Ya ben var ama ben.
Sen var olsan ne olacak, ben görünce tamam.
Bak maydanoza bak şuraya.
İşim bitti.
Bak şuradan ağrı topla, şuraya gir diyorum sana. Bak yanıma gel ha. Bırak şu kamerayı kapat.
Dur be.
Geç. Kamerayı kapat. Topla bakayım.
Sen tut bakayım şu kamera.
Ben tutamam, benim elim şey.
Ha bile tutacaksın ha. Tut ha bile tutmayı bilmiyorum ya. Edit yaptıracağım bana hep.
Geç.
Havayı cıvayı çekme. Beni çek. Edit yapacağım bir de ya.
Seni çekeyim hadi.
Bir de seninle uğraşacağım ya.
Ha.
Ha.
Oraya niye gidiyorsun sen?
Şey var.
Şuradan yarı çıksana.
Ya orada da var ya.
Yukarıyı topla önce.
Allah. Eğer yılan çıksın bak ölürüm ben burada.
Ya yılan yok kızım, yürü ya. Ne yılanı ya. Hah.
Ya Rabbi.
Topla bakayım şimdi.
Alacağım diye düştüğüm hallere bak.
Topla bakayım hadi.
Ha, topluyorum.
Cadı seni.
Hani burada hiç güzel maydanoz yok.
Yok mu maydanoz orada?
Az bir şey alıyorum hadi, çok almayacağım. Yemeği alıyorum öyle.
Gel şuna maydanoz al kız gel.
Yok yok, hayır hayır, gelme, ben alıyorum.
Korkak bu ya.
<laughs> Ne zannettin? Ben korkağım evet.
Muhannet muhannet.
Ben korkuyorum, yılandan korkuyorum.
Yılan malan yok, yürü sen.
Bir yılandan korkuyorum.
Onlar kivi.
Bir de yalandan korkuyorum. Hem yılandan hem yalandan. Ay çok korkarım. Oy. Aman aman. Şşt.
Sen görünmeyen orada ki.
Ben mi? Ha buradayım burada. Beni görüp de ne yapacağım? Uy. Ellerimi bir şey yaktı benim. Sırkan mı yaktı ne?
Ha ha. Yılan yaktı elini. Gel kız gel. Şuna topla. Gel sen aşağı gel.
Ben aldım.
Gel gel yengen toplasın gel. Ya fazla gene toplasın yengen gel.
Çok fazla ya.
Gel.
Kahvaltıda
Al kamera. Geç şuna azıcık şu maydanoz al kız. Bu var.
Cihan yedi yaşı kara tavuk gibi.
Zaten kendisi kara tavuk. Al telefonu. Hadi.
Ben kara tavuk muyum ha?
Kara tavuk kendisi. Geç. Topla şunu.
Yenge az bir şey ver tamam. Öyle kahvaltıda yemeyeyim.
Al al.
Koyundan kaç lira sokayım?
Bak nasıl topluyor bak. Bak senin gibi Burada seçeceksin, seçeceksin.
Sen seçersin ha.
Benimkine bak, seninkine bak. Ver, iyi. Şurada, şurada seçerim ben şimdi.
Bu yanda seç yürü. Öyle ben. Benimkisi kara balta işi. Öyle hanım işi, cübban işi değil.
Tayrt tayrt yoldun. Aha.
Bak buraya gel buraya. Silda Hanım.
Hı?
Bak. Şu elmanın güzelliğine bak. Yiyebilirsin bak.
Bir tanesi de düştü.
Ye. Afiyet olsun. Kütürdet.
Ha, tuvalet bu.
Ha, burada mıydı?
Ha, onu
He.
Bak burada pislik yok.
tepesinden geliyor.
Hı, şu an kokmuyor ama o azıcık o zaman.
Aldın mı daha?
Almıyor ki.
Yok yok, almıyorum, yeter. Şu şey mi?
Yaraza bak, kahvaltıya bize al.
Baksana. Şu şey mi? Hurmanın yabanisi mi?
He. Çok güzel oluyor.
Bak.
Bu hep kesmiş.
Kurusu güzel oluyor değil mi?
He ya.
Az geç. Yukarı git.
Ondan 100 lira para aldım.
Az bize al.
Bir etek topladım bir hafta. Bir daha haftaya götürürüm dedim bacım.
Bak Sevda.
Yel gibi kaybetti, kuşlar yedi.
Vallahi.
Bak İtalyan fındığı bak. Değişik, görüyor musun? Yürü. Çık hadi gel.
Uy.
Yürü.
Allah.
Saat kaç oldu?
Bilmiyorum ki.
Az daha toplasamayayım abi kara fındık ya.
Hadi bırak gelin, haydi yeter bugünlük. Bugünlük fertik.
Merhaba. Kablar kalsın.
Metin. Wo bist du? Uy. Ay. Ne? Tavuklara mı şey yapıyor? He.
Otur gel.
Cü cü cü. Cübili cübili.
Oturayım mı?
Çocuklara sahip çık.
Oturayım mı?
Boru aşağı uçmasın.
Yok yok.
Yuvarlanmasın.
Otur ya, yok kabul otur.